Şu an yanında olsam, kölen köpeğin olsam, attığın lokmayla doysam. Her şeyimi topladım, kendimi hazırladım. Yar yanına geleceğim, yar seni hep seveceğim. Yar dayanamayacağım, yar akşamüstü oradayım. Yar yanına geleceğim, yar seni hep seveceğim. Yar dayanamayacağım, yar yarın akşam oradayım.
Hoş geldin Emine.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Jet Sosyete'den arkadaşlarımla beş çayına gidiyorum.
Tabii ki.
Tabii ki.
Hoş geldin, gel bakalım. Lütfen yorumlarınızı ölçüp tartıp ona göre yapın.
Lütfen rica edeceğim.
Merve.
Ben gömleği çok beğendim, modelini, rengini. Gözüm bir yerde böyle bir ufacık bir puantiye aradı sadece. Ama nerede olabilir diye inan hiçbir fikrim yok.
Aramasın Merveciğim. <laughs> Onu da aramasın bugün.
Efendim? Onu da aramayalım, tamam. <laughs> Aradığımız ulaşılamadı. Gözlüklerin çok güzel ayrıca. Çok beğendim gözlüklerini de.
Hemen takayım. Hı.
<laughs> Evet.
Tamam.
Bakayım ben bunu ona.
Ama oradan
Aşırı iyi.
Almayacağım, almayacağım, almayacağım.
sonrasında gel.
Hayatım asla almayacağım. Deli misin? Çok.
Aldı.
<laughs> O zaman görüşürüz. Siz devam edin yorumlara.
Ya.
Aleyna.
Bence de alın Öykü Hanım.
Aa, ama çok iyi oldu be Emine.
Bu almalısın yani.
Ama çok ya.
Tamam. Podyumdan iner inmez veriyorum size.
Ne?
Podyumdan iner inmez hediyem olsun.
Ben direkt vermiştim, bilmiyorum.
Sponsorum varsa ondan rica edeyim.
Ben direkt vermiştim Emine, sen de ver.
Olur. Canı sağ olsun Öykü Hanım'ın.
Hı. Evet, Aleyna.
Bir şey söyleyeyim mi? Üstündeki gömlek çok güzel Emine.
Biliyorum.
Bayıldım.
Biliyorum.
<laughs> Gerçekten mütevazilikte sınır tanımıyorsun.
Bayılıyorum bu mütevaziliğine hastasıyım gerçekten.
İlk defa bir şımarıklık yapayım dedim. Çok teşekkür ederim.
Bayılıyorum. Yakışıyor sana ama şımarıklık.
Çok naziksiniz.
Ben çok beğendim. Saçların da çok güzel. Acaba altına böyle ütüzü olan İspanyol paça mı giyseydin yüksek bel daha güzel durdu. Ama bu kombinin de çok güzel. Ben beğendim seni. Harika gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Bence gelmiş olduğun en güzel halin.
Teşekkür ederim.
Simay.
O yakaları inatla kaldırıyorsun ama her gömlekte o yakalar kalkık olmaz. Bence onları indir çünkü şu ana kadar hala kalkık olsun.
Gelmiş olduğun en güzel halin. Ayrıca yarışmacı arkadaşlarımın içerisinde bugün en çok seni beğendim.
Ya çok tatlısın.
Çünkü gerçekten çok güzel bir gömlek, çok güzel bir renk.
Teşekkür ederim. Evet.
Belki siyah olsaydı bu kadar dikkat çekmezdi. Kırmızı ruj sürmüşsün, küpelerin de çok güzel, pantolonu çok güzel. Ben Aleyna'ya bir konuda katılmıyorum. Kesinlikle bence İspanyol paça olmamalıydı kollarından dolayı.
Buralar hareketli olduğu için.
Bence doğru pantolonu giymişsin. Sadece ayakların çıplak kaldı. Siyah bir şey giyseydin inan böyle jilet gibi olurdun. Bence o gömlekle yıldızsın.
Teşekkür ederim.
Şey değil.
Bahar son yorum.
Kötü görünüyorsun. Hiçbir şey yakışmamış. Herhalde görmüyorlar yani. Mesela o pantolon, o kemer yani olmaz ki. Bir kere o kemer o gömlekle kullanılmaz ki.
Ama Bahar işte kendini sevdirmiyorsun dediğim bu.
Kıskandın mı?
Sana güzelsin dedi bugün.
Kıskandın mı? Evet.
Öyle demiş olabilir ama ben de ona sen de güzelsin dedim.
Hemen unutuyorsun.
Demedin.
Ama mesela diyor ki mesela
Demedin. Bulamadım.
ya bir şey söyleyeyim mi?
İki şey söyle.
Vallahi Emine'ye bir şey deme.
Ben
Seninle bal kaymak yani. Çok tatlı anlaşıyor bence seninle.
yani yoksa sanki enerjimi boşa tüketecekmişim gibi geliyor ve seninle konuşmak istemiyorum.
Sen kimseyle konuşmak istemiyorsun. Bugün neden böylesin Bahar'cığım?
Ya çünkü kendimi çok kötü hissediyorum.
Lara sorun değil mi?
Evet, hala öyle bir sorunumuz var aslında.
Çok üzücü. Evet, içsel olarak onu üzüldüğü için.
Şöyle kollarımı bırakmak istiyorum. <laughs> Ama olmuyor.
Bırakma ama metin ol. Sen güçlü bir kızsın. Bunları aşabilirsin.
Hazır mısın Emineciğim? Geçebilirsin.
Emine hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Nasılsın?
Teşekkür ederim siz.
İyiyim, göz teması istiyorum.
Tabii ki hemen çıkardım.
Şık görünüyorsun. Ama daha şık olmanın yolları da var. Stil olmanın yolları da var. Mesela şimdi bu limon küfü diyebiliriz. Limon sarısı. En basit siyahla kombinleniyor.
Hı hı.
Ama bir imza atmak istiyorsan, bir numara çekmek istiyorsan mesela bunun altına lavanta rengi bir pantolon giyeceksin. Veya mor bir pantolon giyeceksin.
Şeydeyken
Veya gri bir pantolon giyeceksin. O zaman imzayı atmış olursun. Bu en basit, herkesin aklına gelebilecek versiyon budur. Şıksın, hiç kötü görünmüyorsun, şahane görünüyorsun ama Dediğim şeyleri yapsaydın keşke.
Ben birkaç renk denedim. Hatta bu gömleği birkaç renkle beraber denedim. O dediğiniz yeşil, içinde biraz daha nar çiçeği tonları olan bir pantolon ya da böyle işte birkaç renkle morla falan denedim aslında.
Yeşil veya nar çiçeği demedim ama.
Sonrasında düşündüm ki acaba çok renk cümbüşü halinde geldiniz diye korktuğum için belki böyle geldim.
Olmazdı. Yani lavanta rengi giyseydin, çok açık lavanta, hani hafif griye çalan bir lavanta.
Hı hı. Çok güzel olurdu.
Çok güzel, çok efsane dururdu o zaman.
Lila gri.
Ben sevdim.
Aynen lila.
Bazen cesaret edemiyorum herhalde.
Yani bununla en çok yakışan renk de bence gridir.
Bence
Gri bir
Hı hı.
de.
pantolon da olsa yine efsane olurdu. Bu da kötü değil. İyi görünüyorsun, beğendim. Kırmızı rujunu sevmedim sadece. Tarz.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben de mi?
Sen de hayatım.
Evet.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya o kadar çok seviyorum ki sizi.
Ay canım, teşekkür ederim.
Hakikaten bir insan isminin hakkını bence ancak bu kadar verebilir. Yani yıldız olunmaz, yıldız doğulur bence. Hissettirdiklerinizle, hissettiğinizle bence gerçekten her zaman zirvedesiniz ve ben sizi çok takdir ediyorum. Yüreğinize, kalbinize, içinizden geçen sözlere, hissiyatınıza aşığım. O kadar çok seviyorum sizi. Tekrar ayaklarınıza sağlık ve hoş
Bravo Emine.
Teşekkür ederim canım.
geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim.
Söylemeden geçmeyeyim. Kıyafetin de çok yakışmış sana. Pantolon çok güzel duruyor üzerinde. Gömleğin de öyle. Sadece şunları fazla buldum ben. Şu volanları, evet.
Hı hı.
Onlar olmasa daha böyle zarif olacakmış kıyafet.
Hı hı.
Ama bunun dışında mükemmel görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Tarzsın.
Çok mersi.
Emineciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben gömleği çok beğendim. Pantolonunun dar, bir arkadaşın İspanyol olur dedi. Ama asla olmaz. Simay söyledi galiba olmaz diye. Buna böyle kalem, ne bu sigaret pantolonu çok güzel oldu. Sen çok güzel görünüyorsun. Kemal'in dediğine ben de katılıyorum. Böyle bir lavanta rengi bir pantolon olsaydı çok daha iyi dururdu. Ben bir file çorap istedim ayağında.
Hı hı.
O zaman da iyi dururdu. Çünkü birazcık orası tenin çok gözüküyor.
Evet, olabilirdi, evet. Hı hı.
Siyah bir file çorapla çok daha iyi durabilirdi ama muhteşem görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Mersi.
Çok mersi.
Hoş geldin Emine.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Ben de gömleğini çok sevdim. Renk özellikle çok beğendim. Pantolon yüksek belde olabilirdi. Bu da olur. Kalem etek de olabilir bunun altında. File çorap çok doğru bir tercih. Çünkü hakikaten o ten orada şu anda uzun kol olduğu için gömlek, ten artık gözükmemeli. Ya da siyah çorapta da olabilir. Hiç yani
Hı hı.
İnce çorap. Hı hı.
ince çorap. Daha zarif görünürdü.
Kemer beni sadece orada rahatsız etti. Bir hareket yapmak istersen eğer, kemer başka renkte de olabilir.
Çıkartayım mı?
Birisi dedi pontiyeli, siyah beyaz pontiyeli bir şey de olabilir. Ya da sarı mor pontiyeli de olabilir. Yani orada bir hareket olabilir.
Hı hı.
Çünkü o tokanı sevmedim. O toka bu zarifliğin biraz şey...
Evet. Siyaha boyamak istedim aslında ama son dakikada öyle bir şey oldu. Kaldı.
Yani orada bir böyle bir simsiyah sadece taşlı bir güzel bir toka olabilir.
Evet, evet, evet.
Rengarenk yani. O da güzel olurdu bundan.
Evet.
İyi görünüyorsun, şıksın. Farklı geldin bugün. Her zamanki gibi değil. Tabii ki sen bu tarz pantolonu kullanıyorsun. Böyle bir zarif şıklığın senin tarzı. Ama bugündeki böyle farklı geldin bana. Gayet değişik.
Sözünüzü dinliyorum.
Evet.
<chuckles>
Yarın da bekliyorum bir şey. Numaralar çek.
Tamam.
Numaracı seni.
Tamam, yapacağım.
Haydi bakalım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tarz.
Çok mersi.